Sevgili yükselen ikizler, Şubat ayını konuşacağız. Şubat 2023 olduk bile. Evet, kova zamanındayız. Daha akılcı, daha idealist, daha ilerici bir enerji devrede ve tabii kova sizin 9. eviniz. Demek ki yurt dışı temaları, seyahatler, <clears throat> belki dünya görüşünüz, hayat görüşünüz, felsefeler, üniversite teması hayatınızda çok aktif olabilir. Belki anlam aramak, hayatı, <clears throat> o yüksek felsefeleri anlamak ve farkındalık olarak daha ilerici, daha buluşçu ve daha akılcı bir bakış açısı devrede olabilir diye düşünüyorum. Zaten ikizlerde her zaman bir merak, entelektüel kapasite ve gerçekten çok yüksek bir ilgi vardır. Adeta çocuksu bir merak ikizlerin en büyük avantajıdır. Bazen dezavantaj da olabiliyor. Çünkü çok yönlülük bazen konsantrasyon azlığı da verebiliyor ve insan uzmanlaşamıyor. 5 Şubat'ta bir dolunay var. Aslan Burcu'ndaki bu dolunay sizin 3-9 hattı dediğimiz yakın çevreniz ve uzaklarla alakalı. Burası hem kardeşler hem kuzenler mahalleniz hem de eşin akrabaları, eşin kardeşi ya da yurt dışı teması oluyor. Aynı zamanda eğitim, yüksek eğitim ya da ufak eğitim dediğimiz üniversite öncesi eğitim. Demek ki iyi iletişim, eğitim, akrabalar, yakın çevrenizle alakalı bir hasat alacaksınız. Belki kardeşlerin hayatıyla alakalı bazı sonuçlar, bazı kararlar. Belki bir eğitim teması. Ya eğitiminiz bitiyor, belki diploma alıyorsunuz ya da bir <clears throat> eğitim alma kararınız vardı, onlar nihayete eriyor gibi gibi. Yalnız ki bu dolunaylar biliyorsunuz yüksek enerjiler ve agresyonun da yüksek olduğu zaman dilimi. Bu dolunaya Uranüs'ün bir kare açısı var. Bu kare açı da 12. evden. Demek ki orada biraz kontrol dışı olaylarla alakalı, biraz karmik alanla alakalı bir mücadele, bir aksiyon, bir sıra dışılık olabilir. Biraz özgürlük ihtiyacının artması, sürpriz, biraz ne yapacağı belli olmayan durumlar, belki hayattaki akrabalar, kadınlar, erkeklerle alakalı özgürlük ihtiyacı, değişkenlik ihtiyacı, yani biraz agresyon enerjisi olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Bir de 9-10 Şubat'ta, 11 Şubat öğlen saatlerine kadar da Merkür'ün Plüton'la Oğlak Burcu'nda bir kavuşumu var. Ve bu sizin 8. evinizde olacak. Yani para kaynaklarınızla alakalı, başkalarından gelen kaynaklar, miras konusu, burası aynı zamanda ruhsal, okült, psişik konular, Aynı zamanda derin psikolojinizi de anlatıyor. Burada belki bazı takıntılı konular, para konusunda özellikle başkalarının kaynaklarıyla alakalı konularda takıntılar ya da orada bir şeyleri ortaya çıkarma, derin düşünme, anlam arama enerjileri devrede olabilir. Biraz ikna gücü de yüksek olabilir ama orada takıntılara, manipülasyona karşı temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Biraz gizli şeyleri açığa çıkaran, yani Merkür, Plüton, tabii Plüton yeraltı tanrısı, Merkür de düşünme, algılama şeklimiz. Demek ki inanılmaz bir aslında sondajlama yeteneği de olacak yani orada. İkna gücü olacak, derin düşünme gücü de olacak ama takıntıya ve manipülasyona, baskıya dikkat etmekte fayda var bu para konularında ya da ruhsal psikolojik konularda. 11 Şubat'ta da Merkür Kova'ya geçiyor olacak artık ve sizin 9. evinize gelen Merkür'le çok sık seyahat konusu, işte artık gerçekten felsefeler, konular, düşünmeler hep bunlar devrede olacak. Çok seyahat, çok eğitim, çok medya konuları. Tabii Merkür Kova'da oldukça akıllı, mantıklı ve yukarıdan bakabilen, objektif bakabilen bir enerji. Demek ki orada aklınız, felsefeleriniz, Tanrı inancınızı daha hani akıl süzgecinden geçireceksiniz ya da herhangi bir eğitim alıyorsanız çok çalışacağınız, çok meşgul olacağınız bir dönem ama hep akılla, hep mantıkla bunlar olacak. Ve burada işte aktifleşecek felsefeler, yurt dışı konuları, üniversite konuları, medya konuları her neyse. 19 Şubat'ta artık Güneş Balık burcuna geçiyor. Demek ki artık biraz su zamanı, biraz daha sezgisel, değişken bir zaman dilimi ve bu sizin kariyer evinizde. Demek ki artık odağınız biraz kariyer odaklı olacak. Biraz statü, işte evlenmek, ayrılmak, anne, annelik temaları, annenizin hayatıyla alakalı temalar. Zaten 7 Mart'tan sonra da Satürn Balık burcuna geçecek. Bu konuda bir video çekiyor olacağım. 2,5 senelik yeni bir döngü açılıyor sizler için. Bir kariyerde otorite olmak, evlenmek, ayrılmak, statüyle alakalı, yani toplumun önündeki geri bildirim aldığınız alanla alakalı bir otorite olma enerjisi var. Satürn orada 2,5 sene size bu konularda sınavlar verecek. Mesleği düşüneceksiniz, işte evlilik nedir, evli olmak nedir, statü nedir? Burada ciddi ciddi evliliği düşünebilirsiniz. Ciddi ciddi kariyer sahibi olmak, yani ben toplumda kimim, neciyim, nelerdenim, kimlerdenim, hani düşünürüz ya, yani ben kimim, yani bu hayattaki benim yerim ne? İşte anne olmak nedir, annelik nedir, annenin hayatı nedir, annenin hayatında belki bazı zorluklar olabilir ama toplumun önünde olmak çok önemli olacak sizin için. 20 Şubat'ta da burada bir yeni ay var, balık yeni ayı.
Demek ki burada da bir yenilik enerjisi var. Belki yeni bir iş teklifi, belki bir evlilik teklifi ya da toplumdaki duruşunuzla alakalı ya da annenizin hayatıyla alakalı, annelikle alakalı bir yenilik enerjisi. Ve orada tanınmak, meslekte otorite olmak sizin için önemli olacak. Yani görünür olmak isteyeceksiniz. 20 Şubat'ta da Venüs Koç burcuna geçiyor aynı zamanda. 11. evinize gelen Venüs'te çok sosyal olacaksınız. Belki orada gerçekten Amazon gibi kadınlar, o Venüs Koç'un sevgi dili çünkü daha aceleci, daha sabırsız, daha tutkulu, hadi olsun şimdi olsun Koç enerjisidir çünkü çok önünü arkasını düşünmez. Yani orada çok sosyal olacaksınız. Orada etrafınızda böyle kadınlar olacak ama romantik ilişkiler de söz konusu olabilir. Ve siz de umutlarınıza daha ilerici, daha öncü bakacaksınız. Yani daha iyimser olacaksınız. Ama orada tabii yeni sosyal gruplar, işte aktif olmak çok güzel ama aceleci, sabırsız insanlara, kadınlara karşı temkinli olmakta fayda var. Unutmayın ki Mars hala İkizler Burcu'nda. Demek ki yükselen burcunuzda bir Mars var. Dolayısıyla sağlığınıza, enerjinize çok dikkat edin. Uzun süre 24 Mart 2023'e kadar Mars orada olacak. Demek ki gerçekten enerjiniz yüksek belki ama bedeninize dikkat edin, spor yaparken dikkat edin, sözlerinize dikkat edin, agresyona dikkat edin. Mars ikizlerde sözle ve kalemle savaşır. Çok akıllı, çok hızlı ve keskin bir savaşma tarzı vardır. İkizler çok hızlıdır. Dolayısıyla orada bu Mars ikizlerin hani entelektüel kapasitesini kullanıp, canlı neşeli kapasitesini kullanıp o hani karşındakini lafla can acıtan enerjisini kullanmamanız dileğimdir. Sağlığınıza da spor yaparken de özellikle dikkat etmenizi öneririm. Umarım çok güzel bir Şubat ayı geçirirsiniz. Sevgiler.